Evet. Şöyle kaydı da başlattım. Cevaplara bakın bakalım. Ekran var değil mi sizde?
Var öğretmenim.
Tamam. Elif söyle cevabı.
Çember ve daire aynı merkez ve yarıçaplıdır.
Evet. Daire ile çember aynı merkez ve yarıçapa sahip oluyor. Eğer üst üstelerse. Ayşe Çevik.
Bisiklet tekerleğinin lastiği çemberdir.
Çember. Evet. İkinciye de ne kaldı? Lastiğin çevrelediği iç bölge ise dairedir diyor. Değil mi? Bunu kapatalım. Şu yazdırılabilir ödevlere bakalım. Neredeydi bunlar? Buradaki soruları deftere de yapabiliriz. Pergeliniz var mı yanınızda? Yok.
Yok.
Şuradan ben bir pergel açayım. Bir saniye. Beraber yapalım. Hemen size de. Buradan pergel açamıyorum. Daha önceden hazırlık yapsaydım olurdu. Şimdi şurada biz kendimiz cetvelimizi kullanabiliriz arkadaşlar. Bir tane çember açacağız. Siz de defterinize bir tane çember çizin. Merkezini ve yarıçapını yazınız demiş. Hemen şurada bir merkez oluşturalım. Buranın merkezi neresi? Burası. Merkezine M diyelim. Buranın yarıçapını da çizelim hemen. 2,5 santimetre açarak demiş pergelimizi. Pergelimizi 2,5 santimetre açtığımızda şöyle bir pergel şekli çizmeye çalışayım ben size. Arkadaşlar şurada kalemimiz olduğunu düşünelim. Burası da sivri bölgemiz olsun pergelimizde. Buradaki mesafe 2,5 santimetrelik açıklıkta olacağı için yarıçapımızda ne olacaktır? 2,5 santimetre olacaktır.
Dolayısıyla şunları silebiliriz artık. Pergelin olduğu yeri silelim. Yarıçapın kaç çıkması gerekir? Eğer pergelimizi 2,5 santimetre açarsak yarıçapımız da 2,5 çıkacaktır. Evet, bu şekilde bir çember çizmiş olduk. Bunu eğer sınıfta olsaydık pergellerimizle tek tek yapardık ama şimdilik böyle yapalım. Sizin eğer evinizde pergel varsa dersten sonra deneyebilirsiniz. 2,5 santimetrelik, 3 santimetrelik, 5 santimetrelik yarıçapı olan çemberler oluşturabilirsiniz cetvelinizde yardımıyla. Bunu geçiyorum bu çizim olduğu için. Şunu yapalım beraber. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyun diyor. Bakın bakalım. Elif.
Çemberin merkezi üzerindeki her noktaya eşit uzaklıktadır. Doğru.
Evet. Çemberin merkezi üzerindeki her noktaya eşit uzaklıktadır. Bu doğru bir ifade. Zaten tanımında demiştik ki bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesidir demiştik çember için. Evet, diğer cümleleri okuyun. Doğru veya yanlış gördüğünüz var mı? Bakın bakalım. Elif'ten başka yapan yok mu? Ayşe Çevik.
Bir noktadan eşit uzaklıkta çizilen noktalar kümesine daire denir. Yanlış hocam.
Yanlış. Ne olacak o?
Çember.
Çember olacak. Doğru. Daire olabilir.
Hocam
Efendim Rasim.
ben de yapabilir miyim?
Tabii ki. Söyle.
Çemberin çapı yarıçapının iki katı uzunluğundadır. Doğru.
Doğru olacak. Aferin. Çemberin çapı yarı çapının iki katı uzunluğundadır. Doğru. Başka bulan var mı? Büşra, Yunus, Ayşe Feyza. Nerede bunlar? Hiranur. Siz hiç bulamadınız mı? Siz de parmak kaldırın. Yunus, duyuyor musun beni?
Şunu yapabilir misin Yunus?
Evet.
Yap bakayım hadi.
Çemberin merkezi N harfiyle gösterilir. Doğru.
Doğru mu? <laughs>
Yanlış.
Dersi dinlemedin mi?
Yanlış. N harfiyle gösterilir veya
Evet, küçük R harfiyle gösterilir diye söyledik ya. Evet, bu yanlış olacak.
Hocam ben birini daha yapayım mı?
Bir saniye. Bir saniye. Çok ses geliyor. Seslerinizi kapalı tutun.
Ben yapayım mı öğretmenim?
Olur. Hiranur.
<clears throat> Çemberde yarıçap küçük r, çap ise 2R ile gösterilir. Doğru.
Evet, bunu zaten yeni söylemiş olduk. Yarıçap küçük R ile, çap 2R ile gösteriliyor. Bunu da söylemiş olalım. Bir tane kaldı. Rasim.
Çemberin merkezinden çemberin yayı üzerindeki noktalara kadar olan uzaklığa yarıçap denir. Doğru.
Doğru, evet. Merkezinden çemberin kendi üzerine kadar olan mesafeye ne deniyordu? Yarıçap deniyordu arkadaşlar. Şöyle kabataslak çizersek. İlerleyelim. Evet, burada diyor ki merkezlerini belirleyin. Yarıçaplarını belirleyin, çap uzunluklarını belirleyin diyor. Çizimleriniz açık. Size söz hakkı verdiğimde herhangi bir çemberin merkezini işaretleyeceksiniz, yarıçapını işaretleyeceksiniz ve çapını göstereceksiniz. Ayşe yap bakalım bir tanesini. Çizim yap. Kalemini aç.
Yapayım, yapayım hocam.
Tamam. Diğerleri karışmasın ama onların isimleri çıkacak. Sadece Ayşe yapsın.
Hocam burası merkezi.
Tamam. Onu ben...
Bir sürü yarıçapı var. Şurası yarıçapı.
Tamam.
Şurası da çap.
Evet, tamamını çizdiğimizde de çap oluyor. Peki, aferin. Şöyle düzenleyelim. Burası merkezi dedik. Başka çizmek isteyen var mı? Burası yarıçap dedik. Bunu da R diyelim. Şöyle düzenleyivereceğim arkadaşlar. 2 saniye bekleyin. Tamam da çap olacak. Evet. Burası da 2R diyelim. Peki. Kim çizsin? Bakalım. Rasim sen çiz bakalım.
Tamam hocam, bir dakika ekranı yakınlaştırayım.
Dur ben düzelteyim.
Şurası merkez.
Tamam, bir daha çiz. Heh. Merkez orası.
Şurası yarıçap.
Tamam.
Şurası da çap.
Güzel. Evet. Rasim'inkileri silmeye gerek yok. Yeterince yaklaşık olarak güzel çizdi. Hiranur sen çiz bir tanesinde.
Öğretmenim bir de şurası merkez.
Evet.
Şurası yarıçap.
Evet.
Şurası da çap.
Güzel. İsimlerini yazmayı unutuyoruz bir tek. R, 2R, şurası da M merkezli diyelim. Ya da O merkezli. Peki. Bir kişiye daha çizdireceğiz. Bunlar çizdi. Rasim, Hira. Elif bir tanesini de sen çiz. Gitti mi Elif Karadeniz?
Tamam. Burası
Merkez.
Merkez.
Burası yarıçap.
M harfiyle gösterelim. Burası R. Evet.
Burası çap.
Gene yarıçap çizmiş olduğum çapta. <laughs>
Kenarını da çizme.
Bir saniye ileri. Aa, seninkini ben geri alamıyorum. Şöyle bir tane çizersek yarıçap oluyor. Tamamını çizmemiz lazım çap için. Yani şuradan şuraya falan çizmen lazım. Ya da böylesine. <coughs> Elhamdülillah. Şöylesine çizmen lazım falan. Tamam mı? R'nin iki katı olacak. Peki bunu geçelim. Şuna bakalım. Boş bırakılan yerleri tamamlayınız diyor. Birinci şekil için noktalı yerler belli. İkinci şekil için belli. Üçüncü şekil için belli. Şu dairenin rengi neyse oraya gelince hallederiz. Şöyle ayıralım. Her birisi ayrı bunların arkadaşlar, ona göre. Yani şu mesela ayrı bir soru. Bu ayrı bir soru. Bu da ayrı bir soru. 3 tane soru var yani. Öyle düşün.
Hocam şurada dairenin rengi yok ki.
Yani rengi yoksa sayfanın rengi neyse onu söyleyeceğim.
Evet, kime söz hakkı verelim? Rasim söyle bir tanesini. Soldaki, ortadaki ya da sağdaki diyebilirsin.
En soldaki çizilmiş olan çap sayısı 2 tane.
2 mi? Emin misin? Bak şu çap. 1.
Hocam şununla şu.
4 çap var öğretmenim.
Bu olmaz mı? Şu. Bu çap olmaz mı Rasim? Şu. Bu da merkezden geçiyor. Değil mi? O zaman say. Kaç tane var?
1 şu, 2 bu, 3 bu, 4 de bu.
Ha. Evet, 4 tane olacak. Şimdi doğru oldu. Çizilmiş olan yarıçap sayısı kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane var değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada ekstra bir şey söyleyeceğim. Biz çemberde kaç tane çap çizebiliriz normalde? Var mı fikri olan?
Bir tane.
5.
5 diyen var. 1 diyen var. Şu an 8 tane çizmişiz zaten. Pardon, 4 tane. Daha fazla çizemez miyiz?
Çizeriz bence.
Çizeriz.
Kaç tane çizebiliriz sizce? Fikri olan var mı?
Sonsuz.
6.
Sonsuz tane, evet. Sonsuz tane. Arkadaşlar çap çizebilirsiniz. Bir çemberde sonsuz tane çap çizilebilir. Bakın ben şimdiden bir sürü arttırdım. Yani bu boşluklar tamamen dolar ama yine de sonsuz tane diyebiliriz. Sonsuz tane çizebilirsiniz arkadaşlar. Peki. 4, burada 4 tane ve 8 tane var. Diğerlerine bakalım. Ayşe Çevik. Ortadaki mi sağdaki mi?
Hocam ikinci çapın uzunluğu 8 birim, yarıçapın uzunluğu da 4 birim.
Bravo. Çapın uzunluğu neresi? Bakın burası. Çizgileri sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim arkadaşlar. Evet, güzel. Yarıçapta 4 birim. Sağdaki kaldı. Var mı yapmak isteyen? Rasim, Ayşe Çevik hariç. Onlar yaptı zaten. Bu sekansta birine daha söz hakkı verelim. Var mı? Mesela Ravza yapsın. Ravza, bu soru kolay bir soru. Ravza duyuyor musun beni? Mikrofonunu açabilirsen. Ya da Eftal yapsın. Yunus'a yaptıralım. Yunus. Onlardan ses çıkmalı.
Bu soru zor değil ya, yaparsınız. Elif Karadeniz, sen söyle.
Dairenin rengi beyaz.
Beyaz.
Çemberin rengi mavi.
Evet. Kısaca böyle şu iç bölge boyalı olmadığı için arkadaşlar ve defterimizin sayfa rengi beyaz olduğu için beyaz dedik. Çemberin rengi, çember sadece şu mavi çizgilerden ibaret olduğu için mavi kabul ettik. Peki. Aşağıya geçelim. Burada çizim yapmamızı istiyor. Bu size ödev olsun arkadaşlar. Bunu burada pergelle gösteremediğim için ekranda şimdilik ödev olsun size. Herkes ekranın fotoğrafını çekebilir. Bu size ödev olsun. Pergelin açıklığını 3 cm olarak seçmenizi istiyor. O merkezli 3 cm ve yarım çaplı bir çember çizmenizi istiyor. Çizimi boyayıp daire modeli oluşturmanızı istiyor. Peki. Henüz 10 dakikamız var. Daha soru çözeceğiz. Ekranı çektiniz mi fotoğrafını? Çekmeseniz de yarıçapı 3 cm olan bir daire oluşturacaksınız. Peki. Geçiyorum bunu. Şuradan sorulara geçelim. Evet. Yanda noktalı birim kağıtta verilen çemberin merkezi hangi noktadadır diyor. Kolay bir sorumuz var. Hep aynı kişiler söz hakkı kaldırmasın. Yunus söyle bakalım buranın merkezi neresi? Duyuyor musun bizi? Aç sesi. Demin sesini aldıydık Yunus'un. Şimdi alamıyoruz.
D, C.
C mi? Merkez C mi sence?
Evet.
Burası merkez olabilir mi? Daha,
Hayır öyle değil hocam.
Ha sen cevap C dedin.
Cevap olarak C.
D harfi olacak, cevap C olacak. Evet, biraz değişik vermişler cevapları. Sıkıntı oluşturuyor. C şıkkı D harfi olacak. Evet. Aferin Yunus. İlerleyelim. Şu soruya bakalım. Evet, bunlardan hangi seçenekteki bilgi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakın bakalım. Çocuğun çizdiği çemberle ilgili elemanlar verilmiş şıklarda. Hangisi yanlış diyor arkadaşlar. Eftel.
Hocam Denizli.
Aferin. MZ uzunluğu çap değil. Öyle değil mi? Arkadaşlar konumuzla alakasız ama MZ'nin de bir ismi var. Artık öğretilmiyor ama eskiden öğretiliyordu. MZ arkadaşlar kiriş olarak geçiyor. Belki kitapta mitapta bir yerde rastlarsınız.
Merkezden geçmeyen doğru parçaları bir ucuyla diğer ucunu birleştiriyorsa çemberde kiriş deniyor. Bunu unutabilirsiniz. Ama karşınıza çıkarsa aklınızın bir köşesinde olsun. Bunu öğretmenimiz öğretmişti diye. MZ uzunluğu aslında bir kiriş. İlerleyelim. Çember çizmek için aşağıdakilerden hangisi kullanılır diyor. Kolay bir soru olmuş. Kılınç Arslan.
Pergel.
Evet, pergel kullanabilirsiniz. Gönye ile çember çizebilir miyiz sizce? Aa, bu arada
İki seferde.
isimleri yanlış vermişler. Burası açı ölçer olacak. Değil mi? Öbürü gönye arkadaşlar. Şu gönye. Bunu karıştırmayalım. Açı ölçerle çember çizebilir misiniz?
Ön yarıçap çizebiliriz.
Önce çizeriz.
Yani yarım çember çizeriz. Sonra da bunu tamamlarız. Aslında çember çizeriz ama tek bir tane çember çizebiliriz arkadaşlar. Ama pergel yardımıyla istediğimiz büyüklükte, tabii pergeli kırmadan bir çember çizebiliriz. Peki. İlerliyorum. Hangisi bir daire modelidir diyor. Bakın bakalım.
Hocam bu sorunun cevabını zaten vermiştiniz.
Ha. Evet. C niye olmaz o zaman? C de var. D. Denizli ne? Bilebilen var, olacak mı bakalım. A'yı söyleyelim biz o zaman. B'yi söyleyelim, C'yi söyleyelim, D'yi söyleyelim. Ne modeli oluşturduklarını.
A çember.
Bu arada dördünü de tutturan olursa ona 100 vereceğim arkadaşlar.
Ben söyleyeyim mi öğretmenim?
Tamam, sırayla soracağım.
Hocam A çember.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sırayla parmak kaldırın. Hiranur.
A çember, B daire, C
Hı.
yuvarlak, D üçgen.
Hı. Değil. Eftal.
A çember, B daire, C küre, D üçgen.
Evet. Hı hı. Değil. Çok yaklaştın ama ha. Az daha vuruyordum. Rasim.
A çember. B daire.
Evet.
C de çember.
Evet.
Denizli üçgen.
Maalesef. Evet.
Hocam
Hakkını Rasim bir saniye. Bir söz hakkınız var. Bir saniye dur. Bir daha cevap vermek yok. Başka arkadaşlar söz hakkı kullanmayıp kullanmak isteyen var mı? Hiranur kullandı zaten. Ona vermeyeceğim. İsimlerini ben söyleyeceğim şimdi. <laughs> Bunu bilebilmenizi beklemiyorum zaten ama Eftel bayağı yaklaştı. Aferin Eftel. Neredeyse buluyordu. Eftel 100 oluyordu.
Hocam bana 50 verin o zaman.
<laughs> 50 versem çok kötü. 95 verin falan desen neyse ne. Çevik. Ama unutmayacağım seni Eftel, merak etme. Derse hep katıl sen. Öyle sessiz durma.
Ya hocam A çember, B daire, bence C de daire, D üçgen.
Çevik. Arkadaşlar ben söylüyorum. A ile B'yi herkes bildi zaten. Küre olarak söylemesi Eftel'in helal yani. C küre oluşturuyor aslında. Bunu bilmenizi de beklemiyorum açıkçası. Bu zor bir soru. Yüzlük soru olmasının sebebi bu. Şu arkadaşlar pizzalar dairesel olur ve bir dilimini çıkarttığınızda üçgen değil de burası oval şekilde olur. Öyle değil mi? Bunun adı üstünde arkadaşlar dış tarafı bir daire. Onu şöyle göstereyim. Şöyle.
Ama öğretmenim şıkta daire gibi durmuyor.
Bir saniye anlatacağım. Şimdi siz pizza yerken kendinizi düşünün. Buradan bir tane elinizde dilim aldığınızda, adı üstünde dilim zaten, oradan bileceksiniz. Arkadaşlar bu bir daire dilimi. Pizza dilimi daire dilimi modeline örnek oluyor. Bunu bilmenizi beklemiyordum zaten. Ama neredeyse biliyordunuz. Üçgene de çok benziyor. Haklısınız. Ama üçgen ne? Şuradaki çizgi arkadaşlar düz çizgi. Böyle oval değil. Arada tek bir fark var o. Peki. Eftel bayağı yaklaştı yani. Küre ona da daire dilimi deseydi bitiyordu. <laughs> Neyse bunun üstünde çok durmayacağız. Ama aklınızın bir köşesinde kalsın. Toplar arkadaşlar küre modeli oluşturuyorlar. Onu ileride öğreneceksiniz. Daire dilimini de yine 7. sınıfta öğreneceğiz. O yüzden bilmenizi beklemiyordum zaten. Peki şu soruya geçelim biz. Boş verin onu. Fırsat geldi geçti artık. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki şeylere bakacağız artık. Yüzlük sorulara. Aynı merkezli çember ve daire için hangisi söylenemez diyor. Bakın bakalım.
Var mı bulabilen? Herkes bir sessizleşti. Hangisi söylenemez? Bu da zor bir soru olmuş. Hiranur.
A. Çember ve daire ait olan tüm noktalar merkeze eşit uzaklıktadır. B. Yarıçaplar eşit uzunluktadır.
Okumana gerek yok. Şıkkı söyle direkt. Hangisi söylenemez?
C. Ha, söylenemez.
Evet, söylenemez diyor. Sen söylenebilir mi anladın?
Evet.
Tamam. Rasim. Altını çizmiş. Altı çizili kısımlara dikkat edeceksiniz. Söylenemez diyor. Rasim. Duyuyor musun beni? Süre bitiyor çabuk.
Denizli.
Denizli dedin. Peki başka cevap bulan Elif Karadeniz var mı?
Ben de A diyorum.
A diyorsun. Peki. Ayşe?
Bence Bursa.
Sallayalım bakalım belki tutar der gibi Ayşe. <laughs> Arkadaşlar yarıçapları eşit uzunlukta mı? Evet. Çapları eşit uzunlukta mı? O da evet. Çembersel bölge daireyi oluşturur. Bölge diyor bakın. Çembersel bölge iç bölgesiyle beraber çembersel bölge evet daireyi oluşturur. Bu da doğru. A niye yanlış? Ona gelelim. Size bir tane daire çizeyim en iyisi. Şu dairede arkadaşlar hiç olur mu ki merkezi burası olsun. Dairenin içindeki bütün noktalar merkeze eşit uzaklıktadır diyemeyiz. Neden? Mesela ben burada bir nokta seçtim. Bunun adı A noktası olsun. Burada da bir nokta seçtim. Bunun adı da B noktası olsun. Sizce A noktasıyla B noktası eşit uzaklıkta mı? Tüm noktalar diyor. <clears throat> Hayır. Bu sadece daireyi silersek geçerli olur. Çemberde geçerli olur. Çünkü çember zaten şundan ibaret. İçi boş. Ve bu çember üzerindeki noktalar kim? İşaretleyelim. Bunlar arkadaşlar. Bu noktaların her hepsi de bu merkeze eşit uzaklıkta mecburen. İçeri giremiyorlar zaten. Dışarıda çıkamıyorlar. Sadece çemberin üzerindeler. Peki. Bu soruda A şıkkı dedik. Cevabımız böylelikle bitirdik. Arkadaşlar dersimiz burada bitiyor. Herkes ailesine selam söylesin. Kendisine çok iyi baksın. Görüşmek üzere bir sonraki dersimizde.
Görüşürüz.